Abdulkadir Selvi. Kılıçdaroğlu kimi tarif etti, İmamoğlu ne yapacak? Muhalefeti bekleyen en önemli sorun kimin Cumhurbaşkanı adayı olacağı. 2023 seçimlerine 2 yıl varken Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusu muhalefeti sarsmaya başladı. Dün aynı zamanda yeni bir gelişme yaşandı. Cumhurbaşkanı adaylığı için bir süredir atağa kalkan Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı tarifi yaptı. Böylece artık elimizde bir Cumhurbaşkanı adayı kriterleri oluştu. Ancak Kılıçdaroğlu'nun tarifi bana Demirel'i hatırlattı. Demirel, Cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman Büyük Birlik Partisi milletvekilleriyle bir araya gelmişti. Muhsin Yazıcıoğlu, Demirel'in adaylığına sıcak bakmadıklarını anlatmak için gönüllerindeki Cumhurbaşkanına ilişkin kriterleri sıralamıştı. Yazıcıoğlu, Cumhurbaşkanı sivil olmalı, alnı secdeye değmeli, darbelere karşı olmalı diye sıralamaya başlayınca Demirel ayağa kalkıp, "Kardeşim siz beni tarif ediyorsunuz. Ben siyasi hayatım boyunca darbelerle mücadele ettim. Sivil Cumhurbaşkanlığının mücadelesini verdim. Ben ta 1960'larda bu ülkede herkes göğsünü gere gere ben Müslümanım diyebilmeli demiştim diye sözü alıp ikna etmeye çalışmıştı. Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı adayı için kriterler ortaya koydu. Millet İttifakı'nın adayı nefsini terbiye etmiş biri olmak zorunda. Başkanlığın verdiği muazzam yetkilerle yozlaşmayacak, gücünü hızlıca meclise ve başbakana teslim edecek bilgelikte olmalı dedi. Bu kriterlerde bir eksik var. O da adı Kemal Kılıçdaroğlu olacak denilmiyor. Kılıçdaroğlu ideal Cumhurbaşkanı olarak kendini tarif ediyor. Burada geri vitese atar mı? Bence Kılıçdaroğlu her geçen gün Cumhurbaşkanlığı adaylığına doğru daha çok yaklaşıyor. İmamoğlu ve Yavaş belediyede kalsın istiyor. Ayrıca Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve Yavaş başta olmak üzere belediye başkanlarının ikinci bir dönem daha illerine hizmet etmelerini istiyor. Yakın çevresine de Murat Karayalçın örneğini verdiği söyleniyor. Karayalçın başarılı bir Ankara Büyükşehir Belediye Başkanıydı. Ancak SHP Genel Başkanlığı'na getirildi. Ondan sonra CHP bir daha Ankara'da seçimi kazanamadı. Ta ki Mansur Yavaş'a kadar. İmamoğlu ve Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olur ama seçilemezlerse CHP İstanbul ya da Ankara'nın kaybedilmesini istemiyor. Bunun bir nedeni daha var. Kılıçdaroğlu o noktada doğru düşünüyor. İmamoğlu ve Yavaş başta olmak üzere belediye başkanlarının Cumhurbaşkanlığı hedefine kilitlenip yönettikleri şehirlere hizmet vermeyi ihmal etmelerinin önüne geçmeye çalışıyor. Rakip görüyor. Bunlar bir lider açısından anlaşılabilir önlemler. Tabii bir de madalyonun öteki yüzü var. Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. İmamoğlu ve Yavaş'ı kendine rakip olarak görüyor. Ayrıca kamuoyu araştırmalarında İmamoğlu ve Yavaş, Kılıçdaroğlu'nu ikiye katlıyorlar.
Çifte kırmızı kart. Kılıçdaroğlu, belediye başkanlarımızın birinci görevi halka verilen sözleri tutmak demek suretiyle İmamoğlu ve Yavaş'a kırmızı kart gösterdi. CHP sözcüsü Faik Öztrak'ın değerlendirmeyi genel başkanımız yapmış. Doğru, belediye başkanlarımızın birinci görevi millete hizmet etmektir diyerek ikinci kırmızı kartı göstermiş oldu. İmamoğlu'nu istemiyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığında Kılıçdaroğlu'nun kafasında İmamoğlu ve Yavaş'a yer olmadığı anlaşılıyor. Ama bu işin bir de İmamoğlu ve Yavaş cephesi var. Mansur Yavaş'ı bilmem ama Ekrem İmamoğlu henüz sözünü söylemedi. Ama İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu ve CHP Genel Merkezi'nin bu tavrından dolayı çok rahatsız olduğu söyleniyor. CHP Genel Merkezi'nin kendisine karşı olduğunu düşündüğü ifade ediliyor. Bence İmamoğlu'nun bu tespiti yanlış değil. CHP Genel Merkezi Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına sıcak bakmıyor. Hatırlarsanız Muharrem İnce, CHP'de olduğu sırada Cumhurbaşkanı adaylığı konusunu gündeme getirmişti. Bunun üzerine Ekrem İmamoğlu'nun seçim kampanyasını yöneten ve Kahramanın Yolculuğu kitabının yazarı Necati Özkan, "Dün dünde kaldı cancağızım, artık mekanın yeni sahibi var" diye tweet atmıştı. İmamoğlu ekibinin bu çıkışı üzerine CHP Genel Merkezi'nde bir rahatsızlık yaşanmıştı. Genel merkeze rağmen, eğer Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olursa CHP Genel Merkezi'ne rağmen aday olacak demektir. O da ancak masanın kararı üzerine olur. Ekrem İmamoğlu 23 Haziran seçim gecesinden itibaren Cumhurbaşkanı adaylığını kendine bir hak olarak görüyor. ABD ve HDP desteğiyle Cumhurbaşkanı adayı olacağına inanıyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını Millet İttifakı liderlerinin belirleyeceği doğru ama eksik bir tanım olur. Sadece Kılıçdaroğlu ya da Akşener karar vermeyecek. Masa karar verecek. Kılıçdaroğlu'nun planı. Erdoğan karşısında hangi adayın kazanacağı önemli. Çünkü eğer İmamoğlu'yla en yüksek oy alınıyorsa İmamoğlu. Yavaş da en yüksek oy alınacaksa Yavaş tercih edilecek. Kılıçdaroğlu bunu gördüğü için İmamoğlu'nu şimdiden diskalifiye etmek ve işi masaya bırakmadan çözmek istiyor. Erdoğan neden Kılıçdaroğlu'nu hedef alıyor? Meral Akşener ya da HDP eş genel başkanları Pervin Buldan'la Mithat Sancar da muhalefet liderleri olmasına rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'na yükleniyor. Bugün AK Parti grubu var. Peki Erdoğan neden Kılıçdaroğlu'nu hedef alıyor? Çünkü Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun karşısına aday olarak çıkmasını istiyor. Bahçeli'nin kritik mesajları. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır gezisi sonrası Bahçeli'nin konuşmasını çok dikkatli bir şekilde dinledim. Diyarbakır gezisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik atılan Serok Erdoğan sloganları nedeniyle Bahçeli'nin ne diyeceği önem kazanmıştı. MHP lideri Cumhur İttifakı'nın geleceği ve 2023 seçimleri açısından çok kritik mesajlar verdi.
Cumhur İttifakı. Bahçeli son günlerde Cumhur İttifakı'nı hedef alan alçak kampanyalara tamamıyla kulağımız tıkalı, gözümüz de gönlümüz de kapalıdır diyerek Cumhur İttifakı'nda çatlak arayanların heveslerini kursaklarında bıraktı. Cumhur İttifakı camdan yapılmış vitrin süsü bir vazo değildir ki çatlasın, dağılsın dedi. Ecevit'e sahip çıktı. Ecevit'in siyasi mirasını yiyen CHP, Zülfü Livaneli'nin karşısında Ecevit'in hukukunu korumadı ama Bahçeli bir dönem koalisyon ortağı olduğu Ecevit'e destek çıktı. Bahçeli siyasi vefa açısından önemli bir ders verdi. Bu çürümüş ve kibir kulesi şahıs özellikle merhum Başbakan Bülent Ecevit'e çok ağır bühtanda bulunmuştur. Bu bühtanı reddediyoruz. Merhum Ecevit'in devlete ve millete bağlılığını tartışmak isteyenleri de Allah'a havale ediyoruz diye konuştu. Serok. Bahçeli, Serok Ahmet üzerinden kendisine yüklendiği için Davutoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Diyarbakır'da Serok Erdoğan sloganları atılınca Bahçeli'ye hedef almıştı. Bahçeli, Serok Erdoğan sloganlarına değinmeden Davutoğlu'na Serok Ahmet fitneyi bıraksın, buradan kendisini doyuracak ekmek çıkmayacaktır diye seslendi. Erken seçim var mı? Hep söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Bu ülke erken seçime gidecek olursa onu belirleyecek olan Bahçeli olur. Bahçeli, Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimleri 2023 yılının Haziran ayında yapılacaktır dedi. Şimdilik nokta.